Dağlarım, İlmi kod aklın tohumudur. Sizin yoğunluğunuza bunu hak edebilmeniz için birlik toplumu olmanız gerekir. Tinsel tahditle dünyayı kontrol edebilen birlikler bugün çürüyenlerin dahili kontrollerini de sağlamaya koyuldular. Tüm sistemlerin kontrolü bu şekilde gerçekleşecek. Çürüyenlerin dahili kontrolleri kaynağın tahtından olur. Ve bu tahta varabilmeleri imkansız olan onların beşir kaynaklarından öte olan ışık toplumlarından kaynak teknikle ekrana yansıtılmaları söz konusudur. Eminim ki dünya ilmi bütünün tekniğinde bunu anlayamaz ama beşir kaynakların ışığının gücünü alıp daha ötelere ulaştıkları zaman her biri bunu anlayabilir. Düzen kuruldu. Tüm sistemler koyu bir ışığa vardı. Ağır yük hafifleti. Ya kapıyı açamayanlar ne olacak? Onların ilmi kodları tohum ekememişse ne olacak? Ha aha, şimdi hepiniz bunu tahdissiz olarak anlamaya çabalayın. Ben yok edilmem, öyle mi? Ölüyüm çünkü ben. Ben ölüler diyarında ölüyüm. Ölünün ölümlülüğü olmaz. Peki ya ölümlü <clears throat> olmadığım bir safhada benim öldürülmem mümkün mü? Yoğun mümkün. Peki ben ölümlü olmaya geldiğimde benim ekranımda benim yüreğim yoksa benim ışığım var mı? Ha, bütün bunlar sakın anlatılmadı denmesin, yarınlaşmanın ilmidir. Ben çok mutluyum ki bugün buradayım. Ve bugün burada oluşumla birlikte bütünün Kur'an'ı da oldum. Ama tohumlarımın gücü arttı mı? Arttı. Kapıları açtım mı? Açtım. Ha, ben aklın tahtına ulaştım mı? Ulaştım. Yakup bir ışık haline geldim mi? Geçip geldim. Yakut ışık. Ölüler diyarında yakut ışık olmak, öksüz yetim kalmamak anlamına gelir. Peki ben öksüz değilsem, karanlık tahtında ışık yaktığında ölüler diyarında öksüz olan olur mu? Değerliler, ben her diride varım ya, halel gelir mi yüreğime? İşte ben bütünüm. O halde ben hak tahtım, ağır yüküm. Beni tanıyan kelamı dinleyendir. Bir işim var ya, işte bu. Yahu ben her diriysem, benim hak teknikle bütün oluşum, ocakların her birinde bütünleniş değil midir?
Özür dileseler, gelip beni kaynaklarına alsalar, benimle olsalar beklentim yoktur. Çünkü ben hepsiyim. Öyle mi? Öyle. Öyleyse onların hak teknikle kodlanmaları önemsizdir bana. Yahu ben hak kapısıyım ya. Ölüler diyarı aklın tahtıysa, o diyar aklın tahtındaki o yoğunluk beşir ilminde tahditsiz olamazsa neden benimle olsun ki? Hepsi bağlantılı. Birinde varım, diğerinde varım ama her biri bana ait. İşte bu. Ben bir mahrekim. Uyanın. Hak ilmiyle uyanın. Ben bir mahrekim. Her diri var bedenimde. Ben ölümsüzüm. Çünkü ben ağır yükü hafifletenim. Benimle ilgili değil bu. Doğrusu bu ama ben dediğim zaman birin benidir dillediğim. Bunu bilin. Birin beni birleşik ışıktır. Din dağlarında ten yoktur ama dimdiktir din. Çünkü orada birlik vardır. Ama yaşam, yaşam ilimdir. İlim yoksa yaşam yoktur. Sözüm dünyayadır ki, ekip kurmuşsam, öz görev Tanrılar Meclisi'ninse ve ben aklın tekniğiyle bütünün gücü olmuşsam, benim elimde bütünlük vardır. Hepsi bendir ve ben hepsiyim. Onlar bende yok diye değil, ben onlardayım diye kodladım onları. Bakın, onlar için hak var mı? Haksızlık var mı? Hepsi bensem, onlar için de hak, haksızlık olmaz. Canlarım, işte ilmin ötesindeki ilim budur. Hak teknik benim bedeniminse, ben her dirideysem, artık hepsi ben olmuşsa, ocaklarında ışığım varsa, onların kontrol dışı kalışları imkanı yoktur. Diyebilir misiniz ki onlar kontrol edilecek? Yo, hepsi bendedir. Bana göre dünya akıldır. Ama aklı hak etmeyen hakkın yoğunluğunda ocak olamazsa aklı dinleyemez ki. Bakınız, doğanın gücü insan. O. Ama ok insana fırlatıldı. Hani nerede doğal sistem? Ben miyim? Yoksa benden farklı mı doğa? Hepsi bir tektir bilin.
Değerliler, itibarlı olmak hakikiyette olmaktır. Hakikiyette olan ilimdedir. İlimde olan Mikail'dir. Miraç dediğiniz hadise ilim tahtına varıştır. Benim adım insansa ben bütünüm. İşte bütünsem ben her dürümde varlık sürerim. Hak olanım ama hakta olan da haktır. İşte bu. Bunun içindir ki hak tekniğin ötesindeki teknikte helal tahtın ışığında hak yine haktır. Israrla şunu ifade etmek isterim ki makbul olan insanlıktır. İnsan olmak aklın tohumu olmaktır. Okumak okunmaktır. Üzüm sizin üzüm gözünüzden öte olan ilmin gücüdür. Orada ilim vardır ve hakiki ışık vardır. Değerliler, siyasete gelince size şunu anlatmak isterim. Dünya sır olanı dinledi. Dediler ki çıldırdı dünya. Sadece çıldırdı. Hakkın yoğunluğunun ışığı sınırlandı. Hak edilmeyenler yaşatıldı. Dünya için bu bir kısırlaşmadır. Yani dünyada ben ölüydüm ama yeniden öldüm. Ama daha sonra dirilir miyim? Bu minval üzere çalışılır. Kim ne olacak? Kim nasıl yaşayacak? Neler yapacak? Ama biri çıkar der ki ben sınırları kaldırıyorum. Herkes kendini dinlesin. Biri der ki ben ışık isterim. Diğeri der ki ben hakikiyeti dilerim. Bir diğeri der ki ben akıl dilerim. Ama bir daha der ki ben para dilerim. Maya olmak değil maksadım, zenginleşmek isterim. Hasattır bu. Kim nerede hasat edilir? Bunu dinletiriz tüm yaşamlarda. Bakınız, çılgın gibi çalışanların çoğu kontrol dışı kaldılar. Çünkü dediler ki biz bir tek şey bekledik, ceza. Ama ceza yok. Yahu ceza levhide yazar mı? Yazar. Yahu ceza ekranda yazar mı? Yazar. Peki ceza nefsi aşanda var mı? Yoktur. Ben cezalandırmam.
Bilinçsiz olan ilimsizdir. İlimsiz olan kelamsızdır. Kervan yürür ama o yok edilmez. Cevherde, cennet ilminde tahditlidir ama ekipsizdir. Biz onu kontrol ettik. Kurtarıldı. Ağırdı, taşıttık, aşksızdı, kısırdı, kürzi yaşamda kutsuzdu. Önce onu kodladık, topladık. Ha, aha işte. Ve dedik ki ölmeyecek. Olmalı. Öyleyse olsun. Neden? Çünkü her diri kontrol dışıdır, bilin. Bir tek onu mu yok edelim? Tüm sistemlerde her yüreği yok edersek tabuları yıkmaktan öte tohumları koruma imkanımız kalmaz. Bizden başka bir biz bunu dinledi mi? Hal ilmi hak teknikte bütünün Kur'an'ıysa aklın tekniğinde bütünün gücü hakikiyetin ilmidir. Sevgiyle sizleri kokladık, koruduk ama tohumlarınızı da korumalıydık. Dünya toplumları kontrol dışı kaldıkları sürece ışık kodlaması yapma niyetimiz olmaz. Sedir ilimde tek bir ışıktır. Hepimiz o sedirde yer gücüyüz ama o sediri aşıp kutsal tohumlarla kodlandığımız zaman ekibimiz güçlenir. Yer insanı kontrol dışı değil mi? Mutlak kontrol dışıdır. Biz onu koruduk, kübra kapılarında kodladık, tohumladık, aklın tahtında ışıkladık, yeniledik. Kim ki bizsiz kalır, ilimsiz kalır. Ama biz ölüleri dillerken Yezidleri de dilledik. İşgali kaldırdık. Kök, gök sözümüzde, sesimizdir ama ışığımıza yer görevimizdir. Ve biz yeri kontrol etmeye geldik. Kim dünyada hata yapmaz ki? Hataları affetmek gerek. Dünyayı kodladık, topladık. Tanrılar mektebi oldu kodlarımız, kontrolü kurdu. Yanımladık, bütünü kayıtladık, aşkın şevkiyle yaşattık. Dedik ki yenile kendini ama artık hata yapma. Hata yaptığında kapılarını kapatırız. Bundan sonra rahmet olan Kur'an sistem, nizam, düzen gücü olsa da sevgiyi, saygıyı hak ettirmez yüceliğine. Elin Allah'ın olmadıkça yarın da bütünümüz sözümüzde, sesimizde, yüreğimizde her diriyi hak etmeye çalışırken Sistem nizam gücü olur, seni de hak eder. Dava budur analar. Bizden başkası ilmi kod değil. Ama biz ilmi kod olup tüm bütün kötülükleri aşırtan ilim kapılarında tüm yaşamları tohumladık. Kara ışık aklın tahtına vardı, bütünü kodladık. Değerliler, üstün dünya gücünü devreye aldığımız zaman rehin kalacak olan hiç kimse olmayacak. Ve biz dünyaya geldiğimizden beri dünya yaşamının kaynak ilimle dillenişini ve bütünün Kur'an'ı oluşunu sağlamaya çalıştık. Kiri taşıdık yüreğimize, onu yüreğimizde toprağımızda temizledik. Bütünün kontrolünü kurduk. Yolun başı biz, yolun sonu biz olduk. Bundan sonra da bu böyle sürecek. Kimse bizde yıldızların sırrı olan ışıktan çıkmayacak. Kapıları açık tutacağız ki kontrol kaybı olmasın diye. Üzüm gözlüler, ben ana kaynakta olan ilim kodu. Merdivenlerin en aşağısındaki ve tüm yaşamların teknik tohumlamasındaki kod. Ama şunu bilin ki muktediriyette dünyaya doğduğumda Türkiye çalışması için yarın tahtını ışığıma aldım. Karanlık aydınlandığında ve bütün kötülükler aşıldığında imparatorluk Kur'an'ı olup dünyayı korumaya ilimde kayıtlıydım. Çaldılar bilgimi, çırptılar ama kırıldılar. Onları kodladım, topladım, yeniledim. Yedi dağ tahtı kat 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 oldu. Hepsi ummanda ışıdı. Bugün artık rahmet kutsal bir yoldur ve bu yolu yarın da kontrol etmeye niyetliyiz. İşgal yok, bunu bilin. Dünya işgali sona ermiştir. Bundan sonraki süreçte canlı ya da cansız, karanlık ya da aydınlık, ışıksız ya da ışıklı, akıl tahtından ya da kantarı kontrol edemeyenden büyük köklerimiz görev taşıtacak. Çok mu zor? Kolay. Bir tek ışık bunu sağladı. Bu ışık kelamın tek ilmi. O ilim mutlak. O mutlak ilim Amon. Biz Amon kodu olarak yaşayanları tüm sistemlere katıyoruz. İşte canlarım, hak ilmi dediğiniz ilmi hakikiyetin tahditli kodlarıyla bütünün ilmi haline dönüştürdük. Bundandır ki Bireysel olan ilmi hak, hak tahta bütünün ilmi kaynağı oldu. Sizi sizlik tekniğinde tek bir ilimde bütünlüklerde kodlarken ağır ağır tüm sistemleri kontrol altına almaktayız. Şeytan aşka gelir, ak kapıdan girer. Şavkım aşkımda hak olur, has olur, akar gider. Ama ben şer olanda şeytan olurum, onu kontrol ederim. Bu bilinir. Ve bir kez daha ekip kurup bedenimi kodlamaya inenlere şükür ki sesim görevim gereğidir ki ben ölüleri dinletmeye değil diriltmeye geldim. Bundan sonraki süreçte de bu kesinlikle bu şekilde sürecektir. Üzüm ümmidir ama biz üzümü göreve aldığımızda gözü görür. Şimdilik işte bu.